I'm coming for the throne.
Şimdi Big Large'ın eğlence parkına gidip ona artistlik yapacağım. Artistlik yaptıktan sonra V S'ye falan çağıracağım. Big Large nerede? Ananı Victor'lar toplanmış şuraya.
Buraya Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Yabancı girdi, sorguya çekin. Aşiretin lideri benim yani. Yapacak bir şey yok.
Big Large Bey vallahi bak gider Victor aşiretini toplar gelirim de ben size tek başıma da yeterim diye düşünüyorum.
Burası bizde.
Burası sizin mi? Gel burasına V S atak. bir v dört tamam mı Big Large, gel gel.
Bu şey olması lazım yani, bir şeyin karşılığı olması lazım.
Tamam, siz kazanırsanız ördeğin başı sizin. Bir daha ördeğe çıkmam.
Böyle ördek tek kalmıyor. Ünvanı da alırım.
Ünvanı da alırım.
Ünvanı da mı alırsın? Ananı! Abo! Aa, Big Large. Big Large. Burası Bağcılar cehennem. Aa, Big Large bize sürüm atıyor. Aşiret yok, tek başıma girdim bu sefer.
Hadi ben de katılabilir miyim Victor aşiretine? Vallahi bak Victor aşireti falan biraz bize ters.
Aha. Big Large Bey benim mekanı basmışlar.
Hadi bakayım. yürü, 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 yürü,
Gel gel. O da başka Victorlar, başka Victorlar.
Aa.
Aha, davanın kralı ki.
Aa, Victor'lara bak.
Selamünaleyküm.
Kavga çıkar ha.
Hayırdır abi? Hayırdır.
Oğlum bura benim mekan.
Nasıl senin mekanın oluyor burası? Hani tapusu var mı?
Hayırdır oğlum, neresi sizin lan?
Gel gel, ördeğin kafası benim, aşağısı sizin.
Ne yapsam ben odadan atmazlar?
Ne yap? Firavun çıkarsan seni odadan atmazlar.
Harbi mi? Siz şimdi atar mısınız ben odadan? Ne oldu la?
Ha geçen bir botun üzerinde vardı bir tane adam bana giy dedi, ben giymedim o. Karıyı niye attın? Atmadım. Karıydı o. Kendisi gitti.
Karıyı niye attın ne lan? Şey ya, siz Victor'larla oynuyor musunuz?
Oynuyor.
Genel olarak beni Victor'um diye odadan atıyorlar, oynamıyorlar da ben. Ha. Ananı sikeyim, bak şu an çok sinirlendim. Çok tilt oldum ha şu an. Ananı avradını mortere vurup kırarım ha. Sancaklar diyecekler yok şu bu. Bağırma lan milletin iş. Lan piç.
Five minutes later.
Attıracağım. Aa o efsane bir video olacak. Ya siktir git. Ne bağırıyorsun milletin içinde? Tamam hadi başlayalım o zaman. Ben hiçbir kıyafete para basmadım. Oyunun başından beri Victor'um, sadece araba geldi. Arabayı çok sevdim. Tüm paramı bastım. Şu an sokakta yatıyorum.
İyi iyi.
Selamünaleyküm.
Ya bu ne oğlum ya?
Oğlum.
At şu fakirini ya.
At at.
Oğlum adamın belki parası yok adamın.
Ya oğlum mal mısın ama ya?
Bu oyunu sadece zenginler mi oynuyor lan?
Aynen.
Oğlum sen fakirsin. Sende bu dans var mı fakir köpek?
Adam Kıyafetli oyuncu mu olunuyor oğlum?
Kanka sende şimdi bu da yok.
Mal
Kıyafetli oyuncu mu olunuyor lan?
Ya fakir ağlama sus det.
Lan o küçümsediğiniz adama dönün de bir bakın istedim. Kuşlar.
Ananı s**eyim.
Ananı
Ananı s**eyim. Lan bu ne?
Oo.
Tövbe aşağı.
Ben takımı terk ediyorum.
Ana.
Tıraş ol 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 diyordunuz, oldum. Eh bak ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? He?
Şeye benzemedim mi lan?
Ay.
Selamünaleyküm. Dikme.
Aleykümselam abi, ne yapıyorsun?
Abi senin başaklarına kurban. Abi beni ekler.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum adamın üstündeki kıyafet kimsede yok.
Tamam, Biliyorum, biliyorum.
Abi beni
Bir dakika, o küfür eden kimdi?
Bu adam bizim.
Abi e, Yakushi.
Yakushi mi? Yakushi sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum abi, sana etmedim. Daşşağına kurban dedim. Seni çok seviyorum.
Ben P U B G Mobile yetkilisi oldum. Lobideki genel huzuru sağlıyorum. Bir daha küfür ettiğini görürsem banı çakarım, haberin olsun. Bir daha ağzından daşak kelimesi duy.
Yıldızını saldın.
Lan oğlum benim değil hesap diyorum mal. Ya ben çıldırtma, benim değil oğlum hesap.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak
Uy Mehmet Uğur, Allah çarpsın geldi. Abi geldi. Yemin ederim geldi. Allah Abi ne olur.
Selamünaleyküm.
Bela abi ne olur.
Abi bana Royal Pass al abi.
Abi vallahi geldim be. Kurbanın olayım sana be.
Hemen bağırma la bir dakika abo.
Emoji kapışacak gelsin.
Gel hadi. Gel hadi kapışak. Hayırdır lan?
Ananı s**. Yo abi ben bayrak globale yazıyordum ya sen nereden geldin? Adam, Adamdaki ünvana bak lan, P U B G savaş tanrısı.
Selam.
Wow. TikTok ismini ver. TikTok bir de bakacağım videolara.
TikTok bak bir teksin. Bakmazsan ikisin.
Bak bir tek.
<laughs> Anladın mı? Hani baka bak bir teksin, bakmazsan ikisin. Ay nasıl toza dumanı kattım. Ve lobiyi patlatayım gideceğim.
Patlat.
Pat!
Anam çok korktum bir anda.
Ağzına tükürdüm İsmail'e. Yine sevgili arıyorum yazmış. Lan İsmail! Oyundan sevgili mi aranır? Bak oğlum bir daha sevgili arıyorum yazarsan seni banlatırım ha. Tamam mı lan? İsmini aldım. Seni banlatırım. Bir daha yazarsan. Eğer korkup da çıkmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Aleykümselam da biz emülatör... Aa bunda da var aynısı.
Vay.
Bak, bak,
Adama baksana, savaş tanrısı yazıyor. Bu nasıl alınıyor abi?
Kanka krev turnuvalarında birinci olan ekibe veriliyor işte.
Sen birinci mi oldun krev turnuvasında?
Tabii canım.
Adamsın lan sen.
Eyvallah sen de adamsın lan Memo.
Biz bununla oynayalım bak. Bu bizi alır götürür, taşır, uçurur.
Ben taşımak ne kelime, seni omzuma alır süpermen olurum ama.
Ama sen emülatörsün. Biz emülatörle oynamıyoruz. Yani ben.
Niye be? Sen de be.
Ben kaçayım.
Kız hemen dışarı görüyor musun? Ne olacak emülatörse ya?
Memo savun beni kardeşim. Sen adamsın.
Emülatör olmak suç mu dayı?
Suç mu la?
<laughs>
Emülatörler de insan. Değil mi Memo? He de.
Bence de. Belki telefon alacak gücü yok.
Yok, insan değil.
Belki he. Belki telefon alacak gücüm yok.
İyi, tamam Allah Allah, ben kaçıyorum, bay bay.
He yürü git. Memo git. Ha, tamam hadi görüşürüz, ben de gidiyorum. Oynamayacağım. Lan kaç videodur bu var üstümüzde, bir değişik la bunu. Bu ne lan? Oh. Tamam, bu daha güzel. Hello guys.
Ugur Y T. Hello brother.
How are you brother?
Thank you.
Can I you one question?
Yes bro, ask me.
Do you know this sweet?
What sweet?
Yeah, this sweet.
It's suit.
Yeah yeah.
It's suit, not sweet. <laughs>
Yeah, sweet bro. Konuşma şimdi, tatlı işte.
No. Hero from Turkey bu adam şu.
Bro, this sweet.
Kardeşim sen konuşma amına koyayım.
Turk I love you, Turk, Turk I love you.
Yes, yes, of course.
Bro, uh, do you know this sweet?
Yellow.
Okey, güzel he, on numara.
Yeah.
Türkiye'min her karışı güzeldir la, bekle. Gören oralara atıyor ama bilmiyor ki şöyle bir şey var.
Lan! Amık ne yapıyorsun sen ben?
Reis kıyafeti bırakmazsan seni rahat bırakmam. Reis! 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 Arkadaşlar bu Abdullah bana sıkıntı veriyor. Bunun arkasında Victor ordusu var. Ne oldu? Ne oldu? Ne kaçıyor? Ne kaçıyorsun lan?
Ben video kaydı açıyorum.
<laughs> Şuraya bak. Bak hala dövüyorlar çocuğu. <laughs> Oğlum eğlence parkını birbirine kattık.
Sen...
Ne yapıyorsunuz? Sakin olun.
Abi Y T. Ya bu da sürümcü ya. At şu iti.
Gitme dedin lan sen bana. Hayırdır lan sen?
Ne?
Sen bana niye it dedin?
Aa ben demedim. Arkadaş dedi. Özür, özür abi.
Dikkat dikkat, sürümcü ayağınıza geldi. Selamünaleyküm.
Abi at bana bir sürüm abi. At hemen.
Attım sana bir sürüm. Selamünaleyküm.
Arıyordum.
Aha!
Aha.
Sürümcü sürümcüye karşı.
Oğlum Victor var ya, Victor'dan nefret ediyorum böyle D P'le.
Victor'dan nefret mi ediyorsun? Firavun vereyim abi.
Ama böyle bir şey yok lan.
Olur mu?
Değil. Bak böyle videolara denk geliyorum abi. Hiç beklemiyordum lan. Oha. Abi ne yaptın sen, ne yaptın?
Vay vay vay, kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Mehmet Uğur mu? Oo.
He. Aa! Burası Bağcılar cehennem. Hayırdır don't what the sürüm mü atıyorsun lan?
Aynen abi.
Kardeş sen bana niye sürüm atıyorsun? Sen önce onu bir sö- Ananı satayım, o kim? Bir de sana bir set göstereceğim. O set sende varsa oyunu bırakıyorum. Hadi bakayım.
Bırakma ya.
Top. İşte ben sanki senin bu hareketlerinden beni V S'ye davet ediyormuş gibi hissettim. Var mısın V S?
Abi gel benimle atalım. En az yirmi fark.
Oo, bana yirmi fark mı atacaksın?
Aynen abi.
Aha. Sandım be. Dur Bakayım var mı benim?
Yok yok. Bedel mumyalamana gerek yok. Bizim mumyamız zaten vardı izle.
Vay ağam vay paşam, kimler gelmiş kimler gelmiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine o nadir seti çıkarttım. Çekemeyenlere inat. Çat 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 çat. Her videonun altına yorum yapanlar, iyi ki bir nadir seti var diyenlere. Çat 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 çat. Bugün tekrardan oyunun en nadir setiyle lobilere girip insan